Arkadaşlar, bugün arkadaşım Kaan'la beraber evet Brawl Stars oynuyoruz. Allah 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 Allah, baz var baz var baz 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 baz.
Vallahi saldırın hayır.
Gerçi ben de bazım ama. <gasps> Baz sakın, baz sakın. Ben hiçbir şey demiyorum ve bazdan nefret ediyorum.
Seni öldürdüm mü bak?
Kaan, Kaan, işim bitti. Ben baz alacağım.
Oh be.
Ben baz alacağım. Dur dur, ben baz alacağım. Olmazsa olmazım.
Ben de değiştireceğim.
Baz var mı bende? Hah, var. Şu kostüm benim diğer hesapta var. Ferner Baz.
Bu nasıl?
Ferner Baz. <gasps> Bu Brawl Pass'miş. Ve bende o kostüm var.
Benimkisi mi?
Aa dur dur. Ferner Baz. Ya niye dislike atıyorsun? Eh, oldu mu?
Ben atmamıştım ki, öncekisinde atmıştım ben.
Hmm. Spamlıyorum şu an. Şu an dislike'ı spamlıyorum. Hadi.
Hazır be.
Allah. <laughs> Kaan hadi. Allah. Çıkışa basayım mı?
Hayır.
<laughs> O sırada basıyormuşum dilimle. He?
Ee,
E.
ee.
<laughs> Çeri. Çeri ne? Ha çeri. Ana çeri kiraz demek. Şimdi sizin işiniz bitti. Gelin.
Yaşasın bak.
Gelin. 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 Kaan.
Gelin hadi.
Gel. Gel. Gel, ne yapacaksın? <gasps> Ya nasıl?
Öldüm saat. Öldüm.
Kaan.
Edgar öldüm.
Eksi beş mi?
Ben kendi seçeceğim.
Ben ben alacağımı biliyorum.
Aa, efsanevi çıktı.
Ee, ne yapayım?
Kendine çıkar.
Ben çıkardım ki defalarca. Şimdi ben yıldız şilimi çıkardım. Herkesi yok eder. Yok etmeye gitmez miyim? Ben şilimi çıkardıysam herkesi yok etmeye.
Bir dakika, ben bir en iyi kostümümü alayım.
Benim de saf altın dolgum var diğer hesapta. Bu yeni hesap. Aa bende de var o. Hadi. Alo. Alo hadi. Ha bu olsun bu. O Brawl Pass. Bu Brawl Pass.
Senin kaç tane Brawl Pass şeyin var, e, kostümün?
Bir, iki. Bilmiyorum ki, saymadım hiç. Galiba üç.
Peki ya kaç tane hiper şarj kostümün var?
Galiba üç ya da dört ya. Ha bir tane hiper şarj kostümüm var.
Benim de bir tane.
O da Hükümdar Rico. Benim şilimin ne kadar pis olduğunu herkes bilir.
Gel yanıma, gel yanıma.
Amber var rakipte ama bende de var Amber. Dur dur. Ben şimdi
Şuradaki yükleri alsana.
Allah! Çok erken ateş ettim. Kaan çok erken ateş ettim.
Gel.
Kaan öldün mü?
Hayır.
Heh iyi.
Kanka adamı öldürüp öldüm.
<laughs> Birbirinizi öldürdünüz demek. Şimdi benim şilimin ne kadar pis olduğunu
Kanka şu an hala yayında mı şey? Orada adam var. Dikkat et, orada adam var.
bilen var mı?
Ziggy var orada.
Biliyorum da Ziggy olmaz. Ziggy olmaz. Ben üstüne gidiyorum adamın.
Ziggy yok.
Ben üstüne gidiyorum. Şu an bir yerden çıkacak o. Aa yokmuş. <laughs> Bir adam.
Ben son ikisinde Spike alacağım.
Yıldız Şili bu arada destansı kostüm. Uf, uf, uf gelme.
Ah be, öldüm ya.
Uf gelme. Uf gelme.
Bekle geldim, dur.
Bu ne?
Bekle.
El Primo gelme. El Primo gelme. Ziggy gelme. Ha bu arada ben Ziggy'yi açacağım. Açacağım yani bir gün.
Allah. Yes.
<gasps> Yapma. Gel buraya. Şu Buster bir beni çekse. Şu Buster beni bir çekse.
Yes. Vallahi öldürdüm.
Ben şu...
Ya hayır ya. Nita'yı öldü.
<gasps> Ölece... Öleceğim diyordum, ölmedim.
Nita'ya dikkat edin. Nita'ya dikkat edin. Ya Barış gitmeseydin keşke.
Öldüm. Kaan beni yok ettiler. Kaan beni yok ettiler. on yedi, ay yedi, altı, beş, dört, üç. Allah'tan ikinci olduk.
Of ya.
Kaan ikinci olduk. Neyini <laughs> of diyor. on beş savaş kazanmamız, beş savaş kazanmamız lazım Kaan.
Ben Spike seçeceğim.
Dur Kaan. Ben sana şu an bir çok çok kötü bir emoji atacağım. Aşırı kötü.
Aa, Bonnie'yi açtım. Bonnie'yi açtım.
Hangisini açtın?
Bonnie.
Oli. E bende var o. Ne?
Bir dakika bekle. Ben bir Bonnie'mi yükselteyim.
Ne yapıyorsun kız?
Onu seçsene be.
Hmm.
Aha. En sevmediğin rozeti attım. Ana Tung Tung Type ne?
Ee, ah, afiyet olsun.
Dur bakalım şimdi.
Ücretsiz bana kostüm verdi.
He ya benim biraz uykum geldi. Ağırlık çok bugün. Valla ben de mayıştım da.
Senin kaç savaşın var?
Yarayım dedim ya.
Hazır de.
Biz bir saniye.
Ben de öyle.
Allah dur dur dur. Kaan dur.
Daha erken ama ya. O zaman da geç.
Yes, Squad Buster. Bir saniye ben bir şeye bakacağım.
Hep erken uyanıyorum kendim zaten.
Baba ne çekiyorsun?
Ee, ha. Kaan sende elli altı savaşçı varmış.
Öyle diyeyim.
Bende elli bir.
Barış şimdi arkadaşıyla görüntülü
Ne?
Ha pardon, yüz küsür karakterim var benim.
görüntülü konuşuyor. Bir yandan oyun oynuyor.
Yalan atma.
Yemin ederim iki hesabın toplamı yüz küsür ediyor.
Orada iyi iyi odasında.
Benim tek hesabım var. <laughs>
<laughs> Öbür hesaptan mı oynasak ya?
Oynamaya çalışıyor işte.
Öbür hesabım on bir bin kupalı.
İyi, gecen iyi olsun, öpüyorum seni de sesini duymak.
Mini game oynayalım mı?
Ha? Ha, ha ama öbür hesaba geçmemiz lazım onun için.
Tamam bu maç.
Amin amin amin.
Ana doğru, video kaydı çekiyorduk biz. Neyse.
Sen de sağ ol. Üstünü açık uyuma.
Squad Buster.
Sağ ol sağ ol.
Barış gitme Barış gitme tek başına.
Kaan Kaan ölecek. O adam bana bin vurduktan sonra iki bin vuramaz.
İyi.
Nasıl bir mantık?
Hadi
Kaan, Kaan oradan kaç. Kaan niye dibine gidiyor?
Ya hayır ya, Spike kalmış.
Ya arkadaşı öyledir.
Kaan. Senin yüzünden eksi altı kupa yedim.
Hadi sen de sen de teşekkür ederim. İyi geceler.
Dur ben öbür hesaba geçeyim de şey yapalım. Mini game. <laughs> Easy zengin hesaba geçiyorum.
dokuz yüz elli kupa olmama son.
Ne?
dokuz yüz elli kupa olmama son sekiz kupa.
dokuz yüz elli. Yani dokuz yüz kırk iki kupan var.
dokuz. Barış.
Efendim?
Hadi oynayalım.
Aa dur dur. Kaan dur dur bir. Ha. Dur dur bir geliyorum.
Küstü sana.
Dur. Duy. Küsme. Dur, Game beş yapmıştım ben. V S.
Tamam.
Game beş mi V S?
En iyi karakterini seç.
Ben seçiyorum. Brawl Stars üzerindeki en güçlü karakterlerden birini seçeceğim.
Onları kapat.
Ya.
Benimkisi birazcık sinir bozucu olabilir.
Ne?
Benimkisi birazcık sinir bozucu olabilir. O yüzden sorry.
Kaan.
Efendim.
Sinirimi, asabımı bozma benim.
Bence Edgar'ı seçtin sen.
Hayır. Ya da ben bambaşka bir karakter seçeceğim.
Ne seçtin acaba?
Ama özelliklerimi bir şey yapayım. Ha bu arada bu karakter komple max bende.
Yoksa düşündüğüm karakteri mi seçiyorsun?
Her şey max. Edgar değil, onu söyleyeyim. İşin bitti.
Benim seçtiğime bakabilirsin.
Oğlum seninki Shelly. Benimki Chester.
Acaba
Hiper şarjı da var he. Yakınıma gelirsen işin bitti. Gel gel gel. Her vuruşla vuruşum artıyor bu arada. Uf. Allah. Şimdi ben şu ultiyi bir doldursam.
bir sonunda sen gel bakayım buraya.
Aha. Şimdi ben yavaşlatma geldi. on bir on bir saniye bekle Kaan. on bir saniye bekle. Dur. Dur Kaan. Dur bir saniye. Dur dur Kaan. Ya takım olalım diyorum. Dur dur Kaan. Dur dur, sana saldırmayacağım. Takım olalım istiyorum. Aa dur dur, zehir geliyor bana. Kaan.
Ne?
Kaan duy. Duy duy.
Savaşa devam.
Hayır hayır, savaş yapmayacağım. Savaş yapmayacağım. Savaş yapmayacağım. Dur dur.
Senin canın kaçmıştır bakayım.
Ne bileyim ben. yedi bin beş yüz küsür.
Pat!
Ya ulti kullanacaktım.
Ne?
Ulti kullanacaktım. Ulti kullanacaktım tam.
<laughs> Ne yapayım? Dur dur.
Hadi oynayalım.
Ben hazır değilim. Ben hazır değilim. Şimdi ben Brawl Stars üzerindeki en güçlü karakteri aldım.
Dur benim de bir karakter seçmem gerek. Sorry.
Yok. <laughs> Pekala. Ha, ben bunu seçtim.
Sorry.
Sonra ben... Kaan, eğer ki Edgar seçtiysen üstüme atlama.
Efendim?
Öyle bir karakter seçtim ki üstüme atlama.
En iyi karakterim.
Ehehe.
Ehehe.
Ehe. Benim Spike'ımı kimse... Kaan üçü de sana tuttu. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Kaan internet çok kötü.
Bak.
<laughs> Sen beni, sen bana vuruyordun. Piper mısın sen? Piper mısın da öyle ateş ediyorsun? Hayırdır? İz, iznin var mı? <laughs>
Hayır ya. Az önce bana dislike mı attın?
Ben savaşçı değiştireceğim. Evet. <laughs> Kaan.
Vay, bana dislike attı.
Şimdi beni yener misin bilmiyorum. Dur ya. Bir şey, bir şeye bakacağım, bir şeye bakacağım.
Efendim? Kanka benim kapatmam lazım.
Bros.
Görüşürüz.
Ha?
Benim kapatmam lazım.
Efendim? Neden?
Şey, e, annemgiller öyle diyor da.
He. Tamam. Kapat, hala oynayalım. Tamam mı?
Hayır kanka, direkt telefonu kapatmam lazım.
Hayır, telefonu kapat. Brawl Stars'tan oynayalım. Onu diyorum.
Anne. Barış diyor ki hem kapat da Brawl Stars'a devam edin. Baba.
Lütfen.
Baba. Barış diyor ki Barış benim kapatmam lazım.
Brawl Stars'ı da mı?
Evet.
Neden?
Öyle gerektiği için.
En azından YouTube'a çıkmış olacaksın. Dambik.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet. Kaan gitti. Hadi son bir bot yarışı. Son bir bot. En, Kaan'ı buradan uğurlarımı yolluyorum. Barley mi? Şaka mısın? Ben bunun üstüne geçip üstüne üstüne gelip şey yapacağım. Hı. İçinde aksesuar basacağım. Evet, on altı dakika olacak video. Heh, oldu. Alo Barley. Bak burada olması lazım ha. Tam yüz canla. Haydi görüşürüz canlarım. Sizi çok seviyorum.